Herkese merhabalar. Çocuklarımızın da çok seveceği sağlıklı bir peynir yapımı ile karşınızdayız. Gerekli malzemelerimiz 5 litre süt, 5 litrelik hacme sahip çelik bir tencere, üzüm ya da elma sirkemiz. Sütümüzü tencereye aldıktan sonra yüksek ateşte altını açıyoruz ve kaynayana kadar ara ara kepçeyle havalandırıyoruz. Özellikle kaynadıktan sonra havalandırarak karıştırma işlemi vücudumuz tarafından emilmeyen kazein proteinini de sütten uzaklaştırmada birebir etkili yöntemdir. Ve kaynatma işlemimiz 10 dakika boyunca sürer. En az 10 dakika kaynama işlemimiz bitince sirkemizden ekleme yapıyoruz. Her 1 litreyi bir kaşık olacak şekilde ve ben tam 5 kaşık sirkemizden ekledim. Daha sonrasında da kepçe yardımımızla karıştırarak işleme devam ediyorum. Ve kaynamaya devam ettikçe sütümüzün kesildiğini siz de göreceksiniz. Kesilen sütümüzü daha fazla birbirinden ayırmamak için ocağımızın altını kısa alıp daha fazla karıştırma işlemi yapmıyoruz. Kısık ateşte de birkaç dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. İnce bir tülbent serdiğimiz süzgecimize kesilen peynirimizi yavaşça süzdürerek boşaltıyoruz. Süzdürdüğümüz peynir artı suyu ise protein bakımından çok çok zengin. Bunu direkt içebiliriz. Hamurlarımızda, çorbalarımızda, yemeklerimizde kullanabiliriz. Çok besleyici ve çok sağlıklı.
Ve bu işlemi gerçekleştirdikten sonra tülbentimizi üzerine örtüp 2-3 saat kadar bekledikten sonra peynirimiz hazır olmuş olacak. Üzerine hiçbir ağırlık işlemi koymadan da bu şekilde yapabiliyoruz. Peynirimizin suyu süzüldükçe katılaşma oranı artıyor. Ve gördüğünüz üzere dilim dilim kesiyorum. Üzerini çörek otuyla süslerseniz çok da güzel yakışacaktır. Ben 2,5 yaşındaki oğluma yaptığım için saklama koşullarıysa bunları kibrit kutusu büyüklüğünde keserek buzdolabı poşetlerine teker teker bağlayarak muhafaza edip buzdolabın buzluğunda saklayabiliyorum. Yaklaşık 3 haftalık peyniri çıkmış oldu. Kahvaltıdan bir yarım saat önce, 45 dakika önce çıkartırsanız zaten çok rahat kahvaltısına eriyip hazır olacaktır. Bu işlemi kaymağını almadan da yaptığımız için peynirimizin lezzeti kat be kat daha artıyor ve besleyicilik oranı da o derece yüksek seyrediyor. Peynirlerimiz buzluğa gitmeye hazır. Bu sağlıklı tarifi kesinlikle denemenizi öneririm. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.